Selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Soto. Bugün sizinle beraber, evet arkadaşlar, bugün Mobile Legends'ta Yve nasıl oynanır? Hangi yeri kullanırız? Hangi itemle çıkmamız lazım? Peki takım savaşlarını nasıl yardım etmeliyiz? Bugün size onu bahsedeceğim. Ama ilk önce Yve'nin ilk önce düz vuruşuna bakalım. Üçgen gibi bir şey atıyor. Uçarak gidiyor. Ve bizim önerilen itemlerimiz arkadaşlar büyücü. Bu arada bunu da ikincisini kendim yaptım ve dayanıklılığını da bunlarla çıkabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar pasifimizden başlayalım. Pasifimiz galaktik güç. Yve on stack'e kadar sınırlı olmak üzere düşmanlara çukur kristali ve çukur patlaması ile her hasar verişinde galaktik güç kazanır. Yve ulti yıldız alanı yarattığında tüm galaktik güç birikimini tüketir ve sahip olduğu galaktik güç birikimi kadar yıldız alanı hamle yapabilir. Bakın şöyle bahsediyor. Siz eğer ilk, ilk ve ikinci, ikinci ultiyi kullanırsanız on stack'e kadar puan biriktirebilir. Ben bir tane göstereyim. Bu iki tane yaptı. Bakın ben göstereyim bir tane. Bakın şu an normalde on beş tane var. Şimdi burada on yedi tane var. Şimdi arkadaşlar bunu on kadar biriktiremiyoruz. Tabii yineden sıfırlıyor. Şimdi arkadaşlar ilk ultimize başlayalım. Ama arkadaşlar önce belki de pasifinizden test sunucusuna giren arkadaşlar biliyordur. Ee, eskiden test sunucusundayken arkadaşlar e, hareket hızı kazanıp sıfırlama yapıyordu. Bunu daha sonra arkadaşlar test sunucusuna kaldırdılar. Şimdi ilk ultimize başlayalım. İlk ultimiz hiçlik patlaması, yani çukur patlaması. Ya belirlenen alanda bir galaktik enerji patlaması yaratan e, hedefleri üç yüz yetmiş beş on artı büyü hasarı verebilir. Merkezi alandaki hedefler ekstra üç yüz yetmiş beş artı on büyü hasarı alırlar. Bakın şöyle bir tane daha göstereyim. Bunu gösterdim ama bir tane daha göstermek istiyorum. Bunu takımda kullanın veya siz minyon kesmek istiyorsunuz, bunu kullanın. Ben bir tane göstereceğim. Bakın rakibin yarı canını aldı. Ee, bunu e, pasifiyle bakın. Pasifinden zaten okuyayım. Galaktik güç her birikimi yıldız alanına ha hamle sayısını bir arttırır. Bakın her üstü kullandığınızda her bir alanı arttırır. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde. Bunu ona kadar biriktirirseniz arkadaşlar hamlesi de artıyor. Şimdi arkadaşlar ikinci ultimize geçelim. Hiçlik gitti. Yani çukur kristali. Yve belirlenen alana bir titreşim meteor çağırır. İsabet eden hedefleri dört yüz yirmi dört bir hasar verir. Tekrar kullanın. Kristal sonraki iki nokta yedi saniye belirlenen yöne doğru enerji dalgaları göndererek isabet edenleri sıfır nokta kırk beş içinde iki yüz on iki artı iki büyü hasar verir. Ve rakip ve yüzde otuz beş oranında verir. Eğer Ve eğer hedefleri çok fazla enerji maruz kalırsa yüzde altmış ile sınırlamak üzere yüzde fazla beş yavaşlatır. Normalde arkadaşlar test sunucudayken tüm ultileri yavaşlatıyordu. Şimdi buraya bir devreye botu koyalım. Bak şimdi bu alana girersiniz. Rakipler şöyle bakın yavaşlamaya başlıyor. Bu şekilde bir alanı var. Ee, bunu combo yapabiliyorsunuz. Ben bunu attım. Şimdi bak bir tane göstereceğim. Şuraya bir koyalım. Gelsin şimdi. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi son ultimize geçelim arkadaşlar. Son ultimiz gerçek dünya manipülasyonu. Yere belirli alanı bir on beş saniye süren bir yıldız alanı oluşturur. Bu süre zarfında ultisini on beş defa kullanabilir. Yıldız alanına girenler rakipler bir buçuk saniye içinde yüzde doksan yavaşlar. Siz eğer alanın içine girdiniz diyelim. Ben e, rakip gibi aldı. Ben alanın içindeyim. Alanın içine girdiyseniz siz yavaş yavaş yavaşlamaya başlıyorsunuz. E, ve e, onu hamle olarak kullanacaktır. Aynı efekt üzerinde sadece bir kez yapabiliyor. Dokunmak yıldız içinde bilinen beş yüz elli artı on dört bir hasar verir. Kaydırmak arkadaşlar belirlenen alandaki hedefleri sıfır nokta kırk beş içinde iki yüz on artı iki bir hasar verir. Ve, ve hedeflerini iki yedi, iki nokta yedi saniye içinde yüz altmış yavaşlar. Hareket edeyim arkadaşlar çünkü bu yarayacaktır. Bu süre zarfında Yve herhangi bir savunma etkisi bağışık olur. K K bilmem aslında şöyle, siz eğer Franco'nun ya da Kaja'nın çekilme baskılamada arkadaşlar yaparsa yapamaz. Ee, ama baskılamada kalırsa yıldız alanı iptal olur. Yani Franco size e, baskılama veya da Kaja size çekti. Bunun alanı iptal oluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane göstereceğim. Şimdi gelelim. Bakın. Şimdi rakip yavaşlasın. Şöyle. Bakın. Yavaşla şöyle basalım. Şöyle sürükleyelim. Bakın rakipler yüzde altmış yavaşlıyor. Bunu bu arada iptal edebiliyorsunuz. Peki hangi büyü itemlere çıkmalıyız? Benim amblemimiz, benim amblemim arkadaşlar yakan amblem. Paralel hasara çıkacağım. Şimdi onu bir çıkalım. Bakın şimdi göreceksiniz. Bakın ne kadar e, daha çok hasar vereceğini. Bakın gördüğünüz üzere daha çok veriyor. Bir tane daha atalım. Bakın. Bu şekilde bir şey yapıyor. Bayağı bir güçlü bir büyücü. Özellikle late game'de bayağı bir güçlüdür. Şöyle full item çıkalım. Ben bu botları kaldırayım. Yani zaten yeniden doğdular. Şimdi ben şöyle bak kaydırdım. Bakın böyle bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Ben bunu çok kullanmayacağım arkadaşlar. Bunu genelde takıma destek olmak amaçlı kullanacağım. Rakip size geliyor, bir şey yaptı. Bununla alevle atarsınız. Veya da kaçmanız için de kullanabilirsiniz. Rakipler eğer size Johnson, Odette dağıldı. Ee, mesela hani ben birden havaya savuruldum. Ben bastım, kullanamıyorum. Ama bunu şimdi antrenmanda olduğum için şu an kullanabilirim. Şimdi sürükleyelim bir tane. Bakın puanı görüyor musunuz? Bakın sıfıra geldiğinde olmuyor. Ee, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla öğretici videosu gelmesi için istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Zerre Yakan videosu yarın gelecek. E, pazartesi günü gelecek. İnşallah tabii dersim biterse. Şimdi sizi seviyorum. Umarım öğreticiyi de güzel anlatmışımdır. Herkes inşallah bunu anlar. Umarım yüz yetmiş aboneye ulaşırız. Şimdi sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.